Bazen insan hayatın içinde öyle kaybolur ki kendi nefesini bile fark etmez olur. Her sabah gözlerini açar, yeni bir güne başlar ama sanki bir ağırlık vardır içinde, görünmeyen bir yorgunluk. Kalbinde bir eksiklik hisseder ama neyin eksik olduğunu tam olarak bilemez. Telefon ekranına bakar, herkesin hayatı renkli, parlak, dolu dolu görünür. Oysa kendi hayatı siyah beyaz gibidir. Bir yanımız hep benim neden yok diye sorar. Ben neden o kadar mutlu değilim? Ben neden onların kadar şanslı değilim? Ve işte tam o anda fark etmeden şükür yerini kıyasa bırakır. Kalbin ışığı kıyasın gölgesinde söner. Çünkü kıyas insanın gözünü dışarıya çevirir. Şükür ise içeriye. Bir sabah genç bir adam da böyle hissediyordu. Metroda oturmuş, sessizce önüne bakıyordu. Kulağında müzik, elinde telefon ama ruhu sessiz bir boşluğun içindeydi. Ekranda kaydırdığı her fotoğraf içini biraz daha burkuyordu. Bir arkadaşının yeni arabası, bir başkasının terfi kutlaması, bir diğeri balayında deniz kenarında gülümserken. İçinden geçirdi. Demek mutluluk bu ama bende neden yok? Metrodan indi, yağmur başladı. Koşarken ayağı kaydı, yere düştü. Sinirle doğrulurken köşede birini gördü. Bir dilenci. Yağmurun altında ıslanmış kıyafetlerle çıplak ayakları çamurun içindeydi. Genç adamın kalbi sıkıştı, yaklaştı. Cebinden birkaç bozukluk çıkardı. Ama dilencinin yüzündeki ifadeyi görünce dondu kaldı. Adam gülümsüyordu. Genç adam dayanamayıp sordu. Bu yağmurda, bu halde nasıl gülüyorsun? Dilenci başını kaldırdı, gözleri parladı. Bugün biri bana sıcak bir çay getirdi. Ayaklarım üşüyor ama kalbim ısındı. Genç adam sustu. Ayakkabılarına baktı. Islanmış ama sağlamdı. Ellerine baktı, titriyordu ama sağlıklıydı. Sonra yavaşça başını göğe kaldırdı ve içinden fısıldadı. Ben neyi görmüyorum? Belki o an kalbine bir ayet dokundu. Eğer şükrederseniz elbette size nimetimi arttırırım. Eğer nankörlük ederseniz şüphesiz azabım çok şiddetlidir. İbrahim Suresi yedinci ayet.
Bu ayet sadece bir uyarı değil, aynı zamanda bir sırdır. Çünkü şükür, insanın sahip olduklarını fark etmesidir. Ve Allah diyor ki, sen fark ettiğinde ben çoğaltırım. Nimet sadece para, ev, eşya değildir. Bazen bir nefes, bazen bir dostun sesi, bazen sabah güneşinin yüzüne dokunuşudur nimet. Ve insan bunları görebildiği kadar zengindir. Şükür, insanı Rabbine bağlar. Kıyas ise insanı dünyaya esir eder. Genç adam eve döndüğünde sessizdi. Islak ayakkabılarını çıkardı. Ellerini sobanın yanında ısıttı ve uzun zamandır ilk kez kendine teşekkür etti. O an fark etti ki aslında eksik olan hiçbir şey yoktur. Sadece gözlerini yanlış yere çevirmişti. Başkalarının mutluluğuna bakarken kendi huzurunun farkına varmamıştı. Belki de her insanın hayatında böyle bir an vardır. Bir yansıma, bir cümle, bir ayet ya da bir yabancının gülümsemesi kalbine dokunur ve seni kendine geri getirir. Şükür nedir? Şükür sadece elhamdülillah demek değildir. Şükür, varlığı fark etmektir. Şükür, daha fazlası olsaydı değil, bu kadarı bile bana yetiyor diyebilmektir. Şükür, dilin duası değil, kalbin teslimiyetidir. Çünkü dilin şükür dediği yerde kalp hala şikayet ediyorsa, gerçek şükür orada başlamamıştır. Ama kalp susar, göz yaşarır ve insan sessizce Rabbine bakar. Benim elimde ne varsa hepsi senden. İşte o an şükür tamamlanır. Belki sen de bugün biraz yorgunsun. Belki kalbinde bir eksiklik var. Belki hayatın ağırlığı omuzunda hissediliyor. Ama inan ki şu anda bile sahip olduğun şeyler bir nefes, bir kalp atışı, bir fırsat daha, birilerinin duasında dilediği şeylerdir. O yüzden bu an sadece dur, derin bir nefes al ve sessizce söyle. Rabbim, belki fark etmedim, belki görmezden geldim ama sen beni her an nimetlerinle çevirdin. Gözlerimi açtığım sabah, yürüdüğüm yollar, duyduğum sesler, hepsi senin hediyendir ve ben artık fark etmek istiyorum. İnsanın içindeki en büyük boşluk aslında şükürsüzlükten doğar. Çünkü şükür kalbin ışığıdır. O ışık söndüğünde her şey karanlık görünür. Ama o ışığı yeniden yaktığında, yani fark etmeye başladığında her şey aynı kalır. Ama sen değişirsin. Aynı ev, aynı iş, aynı hayat ama artık başka bir gözle bakıyorsun. Artık bir bardak su bile seni duaya çağırır. Bir nefes bile seni hatırlatır. Ben buradayım ve sen benimle.
Belki hayat bazen seni yorar, belki planların tutmaz, belki sahip olduklarını kaybedersin. Ama şunu unutma, Allah bazen elindekini alır, çünkü kalbinde farkındalığı arttırmak ister. Kaybettiğini sandığın şey, belki aslında seni uyandırmak için gönderilmiş bir nimettir. Çünkü Allah her zaman seni eğitir, öfkeyle değil, hikmetle. Ve şükür, o eğitimi anlayabilme sanatıdır. Şimdi kalbini sessizleştir ve içinden şu sözleri söyle. Rabbim, beni nimetlerinle kuşattın ama ben çoğu zaman göremedim. Şimdi görmek istiyorum. Şimdi hissetmek istiyorum. Bana kalbimdeki şükrü öğret. Eğer şükredersem arttıracağını söyledin. Ben bugün şükrediyorum. Nefesime, hayatıma, geçmişin derslerine, geleceğin umutlarına ve eğer bir gün elimdeki bir şey eksilirse bilirim ki o da senin planındır. Çünkü sen kaybın arkasında bile rahmet gizlersin. Şükür, sahip olduklarını çoğaltmaz, gözünü açar ve gözün açıldığında zaten her şeyin sende var olduğunu görürsün. Nurla kalın, hepinizi çok seviyorum.